Herkese merhaba arkadaşlar. Oh. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi bu Tosun Paşaların kalk bakayım lan. Oğlum dur lan. Arkadaşlar. Of, bunların boyunu ölçeceğiz. Ee, ben de zayıfladım. Ee, benim boyum bir yetmiş iki. Kilom da şu an yetmiş beş. Ama yani bunları kaldırırken gerçekten zorlanıyorum. Bakayım bir. Yani sporcu bir insanım aslında. Ama şimdi Ramazan'ın da etkisi var. Dur bakayım. Otur aç burayı. Heh. Piton yavruları. Piton yavruları. Benim dizim şöyle ay- ayaktan dize elli santim. Yani diz, diz elli santim. Lan! Kalk bakayım, gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Heh. Lamba da geldi. Gel bakayım buraya. Şimdi arkadaşlar bu Tosun Paşa elli santimi geçmiş. Dur bakayım. Vallahi altmış beş civarı bir şey. Dur bakayım şöyle. Heh. altmış, altmışı geçmiş arkadaşlar bu ya. Dur bakayım sen. altmış yedi, altmış sekiz, altmış yedi. Vallahi arkadaşlar yetmiş burası. Bakın. Yani bunları nasıl ölçeceğiz? Öyle desek. Yani bir yetmiş iki falanım ben ya. İşte oradan büyüklük, büyüklükleri, büyüklüklerini konuşamam.
Tahmin edebilirsiniz. Vallahi altmış yetmiş arası desek yeridir. Şimdi şöyle şunu çıkartayım ben. yetmiş beşe çıkartayım. yetmiş beşe. Bakın yetmiş beş. Şöyle yaparsak yani tam şu anda yetmiş beş ee, Karong'un biraz yetmiş beşten büyük herhalde. Ha bunlar da işte Karong'a yaklaştılar. Böyle düşünün. altmış yetmiş arası bir şey herhalde. Çünkü benim dizim elli geliyor. Dizden birazcık yüksek. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Kobra. Bir de şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. Şu anda otuz bir Mart seçim günü. Bugün bu videoyu ben e, ne zaman paylaşacağım? O da e, paylaşılan paylaşma tarihine bakıp işte videoyu yayınladığım tarihten itibaren düşünebilirsiniz. Çünkü ben e, ara ara böyle tarih veriyorum. E, ne kadar geriden paylaştığımı videoların görün. Yaklaşık bir hafta sonra falan paylaşırım herhalde bu videoyu. O şekilde. Ee, ben de zayıfladım biraz. Ee, Kobra biraz daha büyüsün. Yaz geldi arkadaşlar. Sıcak oldu. Ee, Kobra ile birlikte spor yapacağız beraber. Yogi. Kobra ile birlikte spor yapacağız arkadaşlar. Ne sporu? Ağırlık antrenmanı yapacağız. Kobra ile birlikte lastik antrenmanı, ağırlık antrenmanı yapacağız. Tosun Paşa. Piton'un şu mambayı da bir ölçeyim diyecektim de metreyi çıkaramadım. Gel bakayım buraya. Gel. Gel buradan.
Kalk bakayım hadi. Kalk. Bakın. İşte ee, şöyle geldiğimizde yetmiş. yetmişe yaklaşmış arkadaşlar ya. Yani yetmişe yaklaşmışlar. Şu anda metre seksen iki. seksen ikide açık şu anda metre. Yani burnu seksen ikiye geliyor. Dur bakayım. seksen ikiye geliyor burnu. Heh. Bakın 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 bakın. Okunuyor mu? Arkadaşlar yetmişe yaklaşmışlar ya. altmış beş. O civarda bir şey olmuşlar yani. Çok sıcak. Çok sıcak. Ramazan'ın Ramazan'ın bitmesine on gün kaldı herhalde. Kobra gölgede yatıyor. Hayvanlar yürümüyor bile. Arkadaşlar mambayı ölçtük. Yani şöyle düşünürsek gel. Şimdi şey yapacağım. Metreyi kaça açayım biliyor musunuz? Metreyi tam yetmişe açıyorum. Metreyi tam yetmişe açtım. Bakın. Tam yetmişe açtım metreyi. Ha, buradan buradan artık yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs> Lan geleyim mi ben de? He? Geleyim mi ben de? Eşek. <laughs> Eşek sıpası. Mamba. Arkadaşlar Mamba ile Kobra'nın isimlerini beğenmeyenler var. Ya Allah, Mamba ile Kobra'nın isimlerini ben çok içime sinerek, pişman olmayarak verdim. Ve pişman da değilim açıkçası. Yani Mamba, Kobra, yılan isimleri, piton veliahtları. Gerçekten arkadaşlar bir elimde video, bir elimde de metre olunca zor oluyor. otuz yediyi açtık. Bakalım bu ne kadarmış. Gel bakayım buraya.
Kaçsın lan sen? otuz beş misin? <laughs> Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. otuz, otuz beş mi? Evet. Çok isteyen vardı arkadaşlar ölçüm videosu. Gerçekten ölçüm videosunu çok isteyen vardı. Mamba ile videoyu sonlandıralım. Kim o kızım? Kim o kızım? Hey maşallah benim kızıma be. seksen olur herhalde arkadaşlar. Mamba. Yani seksen rahat olur diye düşünüyorum ben. Bir on santim daha atabilir mi bilmiyorum veyahut da sizin düşünceleriniz neler. Hayır, sağlıklı olsunlar da öyle benim için boy çok önemli değil. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Kobra ile bitirelim videoyu. Saldıracağım mı lan? Kobra hiç rahat vermiyor arkadaşlar bu. Ama Kobra da uğraşmıyor. Centilmen hareketler yapıyor. Tepesi atınca da fiziğiyle olayı çözüyor. Heh, aynen bak oğlum burası gölge. Sen öbür tarafta yatıyorsun. Burası mis gibi gölge bak. Burası serin. Yat burada. Aferin sana. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.